Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Emma ba'd. Fe ya ibadallah, ittekullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettegav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnne hâzihi ümmetukum ümmeten vâhide ve ene rabbukum fa'budûn. Ve gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la tebâgadu ve la tedâberu ve la tenâfesû ve kûnû ibadallahi ihvâna. Değerli kardeşlerim, okumuş olduğum ayet Enbiya suresinin doksan ikinci ayeti. Allah Azze ve Celle bu ayetinde buyuruyor ki İnne hâzihi ümmetukum ümmeten vahide. Şüphesiz ki sizin bu ümmetiniz tek bir ümmettir. Ve ene rabbukum, ben de sizin Rabbinizim, fa'budun. O halde bana ibadet edin diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de okumuş olduğum hadiste la tebâgadu, birbirinize buğz etmeyin. Ve la tedaberu, birbirinize sırt çevirmeyin. Ve la tenafesu, birbirinize karşı hoşgörülü olun. Ve kunu ibadallahi ihvana. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun diyor. Dolayısıyla hutbemizin mevzuu ırkçılık değil, ümmetçilik hakkında olacaktır kardeşler. Kardeşler, ırk dediğimiz kavim bağı, kan bağına, yani soy bağına, dili, işte kanı, soyu ve kültürü bir olan toplulukların oluşturduğu şeye kavim denir. Ümmetse inanç birliğine dayanır. Dili ne olursa olsun, rengi ne olursa olsun, eğer inanç aynıysa buna ümmet denir ve Müslümanlar da bir ümmeti oluştururlar. Ümmet topluluğunu oluştururlar. Dolayısıyla İslam dini ırka karşı değildir. Çünkü ırkları yaratan da Allah'tır. Çünkü Hucurat suresinin on üçüncü ayetinde öyle buyuruyor. Ey insanlar, biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık. Sonra sizi şubelere ve kabilelere ayırdık diyor. Niye? لِتَعَارَفُوا, bilişesiniz, tanışasınız diye. Ama arkasında diyor ki inne ekremekum indallahi etkakum. Fakat Allah katında sizin en üstününüz, takvada en üstün olanınızdır. Dolayısıyla Müslüman için kendi ırkı önemli değildir. Yani ırkını ön plana çıkaramaz. Kendi ırkını ön plana çıkararak ırkını övemez. O ırkı iyi, iyi yapsın, kötü yapsın onu destekleyemez. Yani ister zalim olsun, ister mazlum olsun onu destekleyemez. Eğer böyle yaparsa işte o zaman hem Kur'an'a aykırı hareket etmiş olur hem de sünnete aykırılıkta bulunmuş olur.
Allahu Teala Celle Celaluhu Kur'an-ı Hakim'de el küfrü milletün vahide diyor. Küfür tek bir millettir. Öyleyse bunun karşılığında biz ne olmamız lazım? El İslamu milletün vahide olmamız lazım. İslam da tek bir millet olması lazım. Küfür ne kadar çeşitli olursa olsun, adı ne olursa olsun, Hristiyanlık olsun, Yahudilik olsun, Budistlik olsun, Konfüçyüzm'den olsun, Manizm olsun, işte efendim şu olsun bu olsun, adı ne olursa olsun tek bir milleti şeydir. Çünkü hepsinin ortak adı da kafirdir ve kafirler tek bir millettir. Öyleyse Müslümanlar da ırkı ne olursa olsun, dili ne olursa olsun, Habeşlisi olsun, Yemenlisi olsun, Endonezyalı olsun, Malezyalısı olsun, Faslı olsun, Türk'ü olsun, Kürdü olsun, Çerkezi olsun. Tek bir ümmeti ifade eder, o da İslam ümmeti. Bunun dışında ayrılık yapamazlar, gayrılık yapamazlar. Yaparsa o zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ırkçılığa çağıran bizden değildir. Irkçılık üzere savaşan bizden değildir. Irkçılık üzere ölen bizden değildir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Sünen sahiplerinin rivayet ettiği hadislerde. Yine mesela bir kimse cahiliye devrindeki dokuz atasını saysa onuncusu kendisi olur diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani cahiliye devrindeki işte efendim atalarını saysa, onunla övünse. Bizde ne yapıyorlar? Cahiliye devrindeki işte Oğuzhan'ın, Atilla'nın, Cengiz Han'ın resimlerini asıyorlar değil mi? Evlerde. İşte bu da Türktü falan, övünüyorlar falan ediyorlar. Ya Cengiz İslam düşmanı birisiydi. İslam devrinde yaşamış, İslam düşmanı birisiydi. Öyle kanlar akıttı ki kalelerde insanları, aldığı insanları canlı canlı yaktı. Buhara'da ve Semerkant'ta insanları camiye doldurdu. Camiyle beraber yaktı insanları. Böyle bir zalim insan. Böyle bir insanın ismini sen çocuğuna verebilir misin? Böyle bir insanın resmini evine asabilir misin? Yarın onunla beraber gideceksin mahşer yerinde. Ne kadar namaz kılarsan kıl. Çünkü bir Müslüman kafiri sevemez. Bir Müslüman kafiri övemez. Kardeşler, Müslüman ancak ve ancak İslam'a teslim olan insandır. Öyleyse kardeşlik vardır İslam'da. Endonezyalı bir kardeşim hiç tanımasam bile o benim kardeşimdir. Hatta benim soy kardeşimden daha ileri olabilir benim için. Benim soy kardeşim kafir olabilir değil mi? Yani anadan babadan doğma kardeşim kafir olabilir. O benim soy kardeşimdir ama din kardeşim değildir. Ama Endonezyalı olsun, Malezyalı olsun, Faslı olsun, Kürt olsun, Çerkez olsun benim kardeşimdir. Bir Yunan düşünün bugün, Yunan. Yunan bugün Müslüman oldu ama İslam'ı benden daha iyi yaşıyor. Allah'ın haramlarına benden daha çok dikkat ediyor. Allah'ın emirlerini benden daha güzel yerine getiriyor. Allah katında o benden üstündür. Çünkü Allah öyle buyuruyor. İnne ekremekum indallahi etkakum buyuruyor. Dolayısıyla kardeşlerim bizde ümmet gerçeği vardır. Irka karşı değildir dedik. Bakınız Hazreti Bilal'a Bilal'ı Habeşi denir değil mi? Onun ırkıyla ona hitap ediliyor. İşte Suheyl-i Rumi deriz. Anadolulu Suheyl. İşte efendim Selman-ı Farisi deriz. Farslı Selman. Bakınız ırklara karşı değil. Irklar söylüyor ama onların ırkçılık yapması, yani ırklarını övmesi yasaklanmıştır. Adamın birisi yazmış. Türkse gerisi teferruattır.
Bu söz seni cehenneme götürür işte. Bu söz vallahi seni ebedi cehenneme götürür. Niye? Türkse gerisi teferruattırın sözü nedir biliyor musunuz kardeşim? Gerisi teferruat demek önemsiz demek değil mi? Türkse gerisi teferruat demek önemsiz demek. Yani Allah önemsiz onun için, kitap önemsiz, peygamber önemsiz, İslam'ın hükümleri önemsiz. Böyle bir söz çıkar mı ya? Söz konusu vatansa gerisi teferruattır değil mi? Bu söz meşhurdur değil mi? Vallahi cehenneme gider bunu söyleyen insan. Niye? Teferruat dediğin zaman yani Allah'ın kitabı önemsizdir, Allah önemsizdir. Benim için her şeyden önemli vatandır. Dolayısıyla onun altındaki şeyler benim için önemsizdir diyorsun. Bu söz senin küfre girmene sebep olur kardeşim. Ama halkımız arasında gırla gidiyor bu sözler. Teferruat, yan meseleler, önemli olmayan meseleler demektir. Bir Müslüman için her şeyden önemlisi Allah'tır. Allah'a imandır. Allah'ın kitabına imandır, peygamberine imandır, peygamberinin sünnetine imandır. Vatan ancak orada İslam'ı yaşıyorsanız vatandır. Eğer İslam'ı yaşayamıyorsanız orası Müslümanın vatanı değildir. Bugün Almanya'da doğan bir Müslüman olabilir değil mi? Fransız birisi Müslüman olabilir. Orası vatan olabilir mi? Yaşadığı yerdir ama orası onun vatanı değildir. Hatta İslam'la yönetilen bir ülke varsa Müslümanın oraya hicret etmesi farz olur eğer İslamiyet orada yaşayamıyorsa. Vatan kutsal değildir. Bayrak kutsal değildir. Falan kutsal değildir. Allah'ın kutsal kılmadığı hiçbir şey kutsal değildir. Allah'ın kutsamadığı, kutsal saymadığı, mübarek saymadığı hiçbir şeye mübarek diyemezsiniz. Çünkü bunlar gelip geçicidir. Dün senin vatanın Orta Asya'daydı, bugün burası. Yarın neresi olacak belli değil. Dün bayrağın çeşit çeşitmiş. İşte yayla okumuş, üç il almış, bugün bu şekilde, yarın nasıl olacak belli değil. Değişken şeyler mübarek olamaz, kutsal olamaz kardeşler. İnsanın kutsal dediği şey kutsal olamaz. Allah bir şeye mübarek diyorsa o şey bizim için mübarektir. Nitekim Kabe'ye öyle demiş değil mi? Beldetün tayyibeh demiş. Emin belde demiş Allah. Mübarek belde demiş. İsra suresinde değil mi? Kulunu bir gece Mescidi Haram'dan alıp çevresini mübarek kıldığımız, ayetlerini göstermek için çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı ne yücedir demiş. Bak Mescid-i Aksa'ya mübarek demiş. Allah mübarek dediği için mübarektir. Kabe'de Allah mübarek dediği için mübarektir. Eğer Allah mübarek demeseydi orası da bizim için mübarek olmazdı. Dolayısıyla kendi kafamızdan mübarekler uyduramayız. Kendi kafamızdan kutsallar uyduramayız kardeşler. Böyle bir şey yok. Onun için dilimize hakim olalım. Dilimize sahip olalım kardeşlerim. Madem ki ümmetiz, madem ki bizde din kardeşliği önemlidir. Öyleyse dedik ki ta Endonezya, Malezya, hatta dünyanın daha öbür tarafındaki ucunda bir Müslüman olsa benim kardeşimdir. Onun acısını kendimde hissetmem lazım. Onun sevinci benim sevincim olması lazım. Onun ızdırabı benim ızdırabım olması lazım. Orada kardeşim katledilirken, efendim asılırken, kesilirken, ateşlere atılırken, ırzları tarumar edilirken, malı mülkü viraneye çevrilirken ben burada şen şakrak hayat süremem kardeşler. Onlara da destek olmak mecburiyetindeyim. Dünyanın neresinde olur? Benim başıma geldiği zaman da aynı zamanda o aynısını yapmak mecburiyetindedir. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki el muslimu ehul muslim La yazlimuhu ve la yuslimuhu. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ne ona zulmeder ne de onu zulme teslim eder diyor. Biz kardeşlerimizi hep zulme teslim ettik değil mi? Dünyanın çeşitli yerlerindeki Müslümanlara birçok zulümler yapıldı ama sesimizi bile çıkartmadık. Vücudumuz titremedi bile. Kalbimiz şöyle bir hüzünlenmedi bile. Yine her gün soframızda çeşit çeşit yemekleri zevkle yemeye başladık. Ama yarın sorulacak o. Bize sorulacak o. Kardeşleriniz dünyanın çeşitli yerlerinde yok edilirken siz ne hala üzerineydiniz diye sorulacak bize. O zaman cevabımızı hazırlayalım inşallah. Unutmayalım ki madem ki el küfrü milletün vahide, biz de tek bir millet olmaya çalışmak mecburiyetindeyiz. Bilelim ki ümmet bilinci toplayıcı, birleştiricidir. Irkçılık ise ayrımcılık, bölücülüktür kardeşler. Müslümanlar ayrışmayı değil, birleşmeyi, dayanışmayı esas almalılar ve bu uğurda çaba sarf etmelidirler. Biz bugün bölücülüğü camiye kadar soktuk. Camiye Türk bayrağı asıyor adam. Camiye Türk bayrağı asamazsın. Camiye Pakistan bayrağı asamazsın, Suudi Arabistan bayrağı asamazsın. Çünkü cami Suudi Arabistan'ın değil, Türk'ün değil, Pakistan'ın değil. Cami Müslümanın ibadethanesidir. Endonezyalı Müslümanın da burada hakkı var. Benim de oradaki camide hakkım var. Çünkü biz kardeşiz. Camide Allah'ın evi, Allah'ın. Türk'ün evi değil, Pakistan'ın evi değil, Suudi Arabistan'ın evi değil, mekanı değil. Camiler Allah'ın evidir. Onun için Beytullah diyoruz Kabe'ye. Camiler de Beytullah'ın birer şubesi olduğu için onlar da Allah'ın evi hükmündedir. Dolayısıyla sen ırkçılığı getiriyorsun, camiye bile sokuyorsun. Caiz değil. Ama ırkçılığı camiye bile soktuk. Pakistanlı Pakistan bayrağını asarsa camisine, efendim Türk Türk bayrağını asarsa, falan falan bayrağını asarsa ne olacak o? Bunlara dikkat etmek mecburiyetindeyiz kardeşlerim. Evet, hutbemi Allah Resulü'nün bir hadisiyle bitirmek istiyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Müslim'de geçen bir hadisinde diyor ki: La tedhulul cennete hatta tu'minu ve la tu'minu hatta tehabbu. Sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız diyor. Bu hadise göre kendimizi ayarlayalım. Bu hadisimize göre düşünelim. Bu hadisimize göre davranalım kardeşler. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ guriyel Kur'anu festemi'u lehu ve ensitu leallekum turhamun. Galallahu teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallahil İslam.